Şimdi nereden başlayalım bakıyorum. Fettah Can'la başlamak istedim. Çok güzel, çok güzel bir hayat tercih ettiler.
Onlar hala Bodrum'da yaşıyorlar. Ya.
Bak aslında herkesin hayalini yapıyorlar gibi bir şey. İstanbul'da Göktürk'teydi onlar da, çok görüyordum.
Ben de hep şeyi merak ediyorum. Altyapı müsaade ediyor mu? Çünkü çok fazla da okuyoruz ya.
Evet tabii.
İşte yok susuzluk, yok şu. Hani Bodrum'da bunu yapabiliyorlar mı? Mesela hastanede ben çok sıkıntı yaşamıştım ki en önemli hastanelerde oraya gitti aslında.
Yazın Bodrum'un nüfusu mesela üç beşe katlanıyor.
Ay taşıyamıyor.
Yani yine iki üç asla zaten sular kesiliyor, çöplerde sıkıntı var. Hani her yaz konuşulan mevzular var. Tankerlerle bazı sitelere su geliyor, o ayrı ama böyle pılını pırtını toplayıp sakin bir hayat için mandalina ağaçlarından e, meyveni toplayacağın, çocuklar okuldan üç buçukta çıkıyorsa üç buçuğu beş geçe evde olacağı <laughs> yerlerde.
Ha. Gelecek denize girecekler.
Ha, evet.
Şu an e, Türkiye'de yaşanacak en mutlu, en güzel yer Muğla Datça seçilmiş.
Datça. Datça. Datça'ya hiç gitmedim biliyor musun? Sen gittin mi?
Aa, gittim.
Ben gitmedim hiç. Hiç denk gelmedi.
Güzel.
Emin bak en mutlu yere gitmemişim. Bilemedim.
Evet, gider misin?
Denk gelmedi. Gidiyorum ben.
Git mutlu ol.
Pazartesi yokum. İptal iptal. Neyse Allah korusun. Böyle deyince dua oluyor ya. Allah korusun.
Niye, belki pa- pazartesi şey yaparız.
Ne yaparız?
Datça'dan yayın yaparız.
Ha, Datça'dan. Bu sene hayaller.
Hayaller ve gerçekler ama Ayaz Ağa Stüdyosu.
Hayaller Dominik. Hayaller Dominik.
E, gideceğiz. O hayal değil hayatım.
Bitti.
Acun Bey burada canlı yayında söz verdi bize.
Gerçekleşti. Acun Bey e, az önce gördüm sosyal medya hesabından adayları paylaşıyor ve anket açmış olsun mu olmasın mı diye.
Evet.
Çok acayip.
Oy verin. Acun Ilıcalı'nın Instagram hesabına girin, oy verin.
Evet. İzledim birkaçını, oyladım. Devamına zamanımız yetmedi, bakalım birazdan. Hatta biz de neyse biz vermeyelim, ben girmeyeyim o konuya.
Ha, evet.
<laughs> Ben o konuya girmedim, şu an vazgeçtim.
Aa, Selen Görgüzel konusuna girerim.
Bak nasıl yarışmaya hazırlanıyor.
Ay çok tatlı ya.
Ya koşuşu falan, yani büyük çaba sarf ediyor.
Dün Selen'e dayanamadım, mesaj attım. Kahkahalar atıyorum. O var ya, bir de bak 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 yapmaya çalışıyor. Neler yapıyor.
Gördüm.
Kıyamam ya. Gece gece gidiyor çalışıyor.
Tabii. Ama önce de saçlarına gidip kaynak yaptırdı.
Emek veriyor. Kaynak yaptırdım.
Dedi ki ben bu saçlarla gidemem dedi. Takipleşiyorum ben de. Ben bu saçlarla <laughs> gidemem dedi. Yalnız Selen'cim seni bazı şeylerle yüzleştireyim. Yani senelerce panoramayı sunmuş bir insan olarak üç gün sonra o kaynakları kendi ellerinle çıkartıp atarsın. <laughs> Yemin ederim eh deyip.
Ben onu nerede yaptım biliyor musun? Çok samimi söylüyorum bak, o e, parkurlara falan gerek yok. Phuket'e gittim.
Tamam.
Tayland. Saçım kaynaklı. Ay dedim ki ya o kadar doğal bir hayat ve bastı ki söktürdüm.
Basar basar yani.
Orada alet de yoktu. Ay dedim sökün.
Evet.
Gerçekten öyle. Selen o sen koskoca saçlarla bir de şey model deniyor. Böyle toplaya da biliyorum.
Ya göreceğim. <laughs> Selen'in,
<laughs> sen, sen göreceksin o toplamayı.
bak Selen'in performansını değil, geç yapar parkurları ama oradaki, yani yapamayacağını biliyorum da hani motivasyonunu erteleyip adadaki Yaratacağı heyecanı bekliyorum ben.
Yapamaz. Çok zor. Ha, yapacaksın. Evet.
Kaotik ortam.
Selen'e dün mesaj attım, e, işte kahkaha attım. Sorma mahvoldum ben yazmış.
Evet.
Ondan sonra dedim ki Selen'cim dedim ama gayet hani iyi gidiyorsun dedim. Ama e, çok güleceğim sana söyleyeyim dedim. Zaten beni herkes gülmek için izleyecek galiba diyor.
Ben gel çok merak ediyorum. Nasıl açlıkla nasıl mücadele edecek? Vallahi fiziksel performans umurumda bile değil.
Bence hırslı.
Ben adaya ne yapacağını merak ediyorum.
Bak Selen e, böyle kötü hırslardan değil. Ben böyle çok fe, yani hırsı için her şeyi göze alan e, insan gerçekten ne olur kimse kızmasın sevmiyorum.
Hmm. O başka.
Veya kızın sevmiyorum.
<laughs> Siz bilirsiniz.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Selen'de öyle bir şey yok. Selen e, o kötü hırslardan değil. Hırslı ama tatlı bir hırs.
Kendiyle yarışıyor. O önemli bir şey.
Evet. Hiç umursamıyor kimseyi.
Daha iyi, daha iyi versiyonuna ulaşmaya çalışıyor.
Yorumları da hiç takmıyor. O da güzel.
Bunu başarabilmek güzel bir şey. Zor.
Hayatım o dansı vardı ya Selen'in, o dansa ne yorumlar geldi. Hiç umursamaz Selen.
Ben böyleyim dedi.
Gergin Sevda'yla da kavga etti. Sevda Türksev'le burada kavga etti yayında. Ya neler yaşadı ve hiç umursamaz.
Evet, evet. Lafını esirgemiyor. Orada bir de ada şartları, kum, böcek, akrep, fare eklenince Selen'i hiç düşünemiyorum bak.
Ay. Aynen öyle.
Hiç.
Ama
Saçlarını alır buradan toplar, toka bulursa, toka veriyorlar gerçi artık.
toka, toka varmış, tokaları varmış.
Toka şuradan toplar ama kıyafet, Selen giyinmeyi süslenmeyi seven bir kadın. Orada bir şort bir tişörtle aylarca nasıl geçirecek?
Orada çok doğal olacak. Ama bu herhalde şey e, kalıcı makyajlardan bir şeyler yaptırır öyle gider gibi geliyor bana.
Kesin yaptırır. Kirpik de yaptırma Selen, bak buradan <laughs> söylüyorum.
Takma ki, şey ipek kirpik.
Üç gün sonra dökülür o, mahvolursun. Bak böyle yarım yarım kalır kirpiklerin.
Ay. Bu dans eden hallerini çok özleyeceğiz.
Olmaz.
<laughs>
<laughs> Biz şöyle yaparız, öncesi sonrası.
Evet.
Çünkü
Selen tek başına vallahi aslanlar gibi bir evlat büyüten çok güçlü bir kadın. Yani o yüzden hani ben Selen'le dün e, mesajlaştım. Herkes beni gülmek için izleyecek falan diyoruz ama Selen çok başarılı da olabilir. Ters köşe yapabilir, haberiniz olsun. Bayhan kendine gel.
performans anlamında mı sence?
<laughs> Evet, ters köşe yapabilir bak.
Spor geçmişi yok Selen'in herhalde çok, değil mi? Yani bu.
Olacak. <laughs>
<laughs> Ama bak atış çalışıyor.
Spor, spor geçmişi atış.
Bak Survivor'da son hamle önemlidir. Hani o parkurdaki hızın da tabii ki sana çok şey kazandırıyor ama atışta iyi değilsen zaten çöp gidiyor.
Evet.
Öyle ne atletleri gördük yarı yolda kaldı.
Hayır şimdi Selen bir de orada iki tur atmış atıyor. Orada iki tur atmayacaksın. Havuza gireceksin, yüzeceksin. Oradan kaydıraktan kayacaksın. Ay neler var.
Bir de orada ters ışık mers ışık olayı da yok biliyorsun.
Tabii.
Nasılsa öyle çıkıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Denize atlayacak çıkacak makyajsız. Bir dip liner yaptırır kesin. Dudak renklendirme yaptırır.
Kesin.
Zaten küçük e, hani Vitaminlerini yaptırtır. Ama üç gün sonra zaten çok yanacaklar. Çok ciddi anlamda solaryum etkisi yaratıyor Dominik'in güneşi. Renkleri dönüyor.
Evet, o orada kim yabancılık çekmezdi? Özlem Yıldız, Eda Taşpınar.
<laughs> Evet.
Onlar zaten kapkara adadan biri gibi giderlerdi.
Özlem'i de hiç orada düşünemedim.
Ben de düşünüyorum.
Hiç düşünemedim.
Ben hiç düşünemediğin insanlar orada zaten bu sene.
Evet, Bayhan asla.
Bayhan'ı düşünür müydün?
Keremcem'i de düşünmezdim ben.
Parkurdan. Keremcem de enteresan oldu.
Keremcem mesela çok sakin bir insan. Bak konuşurken bile sesimi düşürme <laughs> ihtiyacı hissettim.
Dilan Çıtak?
Sakin. Dilan Çıtak olur. Mis.
Ama Dilan'ın ben röportajını izledim. Çok enteresan şey diyor.
Hı.
Ben zaten skandallarla doğan bir kadınım ama dedi.
Evet.
Ben normalde bu skandalı istemesem de çekiyorum bir nebze dedi.
Doğru söylemiş.
Bazı açıklamaları da bana mantıklı geldi. Durup dururken kimseyle kavga etmem diyor.
Haklı ama orada göreceğiz bakalım <laughs> ne olacağını.
Orada göreceğiz, orada göreceğiz Dilan.
Dilan'ın bir açıklamaları vardı bize özel. Onu bir daha bir izlesek mi?
İzleyelim.
Pesketeryan ne demek ona bakıyoruz şu an.
Sadece balık yiyor. Balık dışında et ve tavuk yemiyor.
Balık ve diğer su ürünlerinin bulunduğu fakat başka hayvanların etlerine yer vermeyen beslenme düzeniymiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Balık tutup yiyecek.
Hayır.
Ne?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Dilan Çıtak bana aşırı pozitif geldi.
He, o açıdan bak.
Dilan'ı bozan çevre mi acaba?
<laughs> Bence orada aya, ada hayatı ona iyi gelir.
Aa ben...
Palmiyeler, Hindistan cevizleri falan.
Bak o kadar tatlı, o kadar naif bir sohbet ediyor.
Pozitif.
İnsanlar rahatsız olmasın diyor, şurada çekilelim diyor.
Evet.
Çok tatlı geldi bana Dilan Çıtak, söyleyeyim valla.
Ben e, favorilerden biri olacağını düşünüyorum.
Hırslı.
Hırslı. Yani Selen de hırslı, o ayrı ama performans anlamında da adadaki ruh halini yönetme anlamında da Dilan'ın biraz hani önde gelen isimlerden biri olduğunu düşünüyorum.
Baksana ne, en son yemeğiniz ne olacak? Ben baklava derim, İskender derim. Ne diyor?
Karbonhidrat de aynen.
Karbonhidrat dedi ya.
Evini, kedisini, eşini özleyecekmiş.
Evet.
Yatağımı özleyecek. Ya barakada yatıyorlar. Bak tahtada şunda yatıyorlar. Bak şunda.
Ay ben en çok ne aklıma geldi biliyor musun izlerken röportajı? Ben mesela yastık seçerim. Çok ciddi. Mesela otelde yastık getirirler ya.
Ay canım benim, pamuklara sarılır seni.
Ay vallahi yastık seçerim. Derim ki işte hani birkaç çeşit yastık, sert, yumuşak. Hani onların arasından yastık seçerim. Oraya gidiyorlar.
Ne yastığı ayol?
Öyle bir seçenek yok. Mesela <clears throat> yastık ödülü olmalı.
Yastık. Yastık ödülü oldu geçen senelerde.
Ben çok güzel yarışırım yastık ödülünde.
Canım şöyle söyleyeyim sana, baraka şu tahta için, kuru tahta için yarışıyorlar zaten.
Tamam, kuru tahtayı ver, ver, verirlerse bir de yanına yastık verirlerse olur.
Yatak vermişlerdi. Yatakla yastık.
Ay daha ne olsun? Daha ne istiyorsunuz ya? <laughs>
Çok ciddi açlık çekiyorlar ya.
Evet.
İlk başta bilmiyorum, her sene tabii ki bazı kurallar değişiyor ama biraz pirinç, biraz un, birazcık yağıyla ilk haftalarını geçiriyorlar. Hani belli bir süre sonra zaten vücut açlığa alışıyor. Ama ilk günler bence en büyük kavgaların olduğu. Ben ne yapacağım şimdi bu ağaçlar? Düşünsene bir de yirmi dört saat gün. Yani yarışmaya gidiyorsun, geliyorsun evet ama günün geri kalanında hani bir şeyle meşgul olman lazım.
Ay. Papatya çayı falan vermiyorlar mı?
Yok hayatım, su, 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 su.
Uyku da getirir güzel. Ben biraz evvel şey dedim, e, kameraman arkadaşlarımız hepsi Domini'ye giden, deneyimleyen e, arkadaşlarımız.
Dedim ki ya ne güzel o şey içerler dedim işte. Ko, e, ko, kokana Hindistan cevizi suyu.
Kokonat, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi suyu mide bozuyor. Sakın diyorlar yani çok fazla içince de mide bozuyormuş.
Çok fazla içince.
Ben mesela üç tane içiyordum ben.
Laktatik etki yaratıyor.
Yani mesela Dubai'ye falan gittiğimde çok hoşuma gidiyor. Ama normalde tabii aç kalınca onu sürekli içersen de miden mide, midem bozunca ne oluyor?
Bir de yağlı ya, rahatsız eder.
<laughs>
O detayları anlatmıyorum. <laughs>
Ay çok sıkıntılı vallahi, her şey aklına geliyor insanın.
Zor zor, çok zor.
Zor bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar.
Ya ama Dilan Çıtak sıkı hazırlanıyor gibi. Yani onu göreceğiz. Ben oradaki ilk kavgayı <laughs> kendisinden bekliyorum.
Dilan'dan mı?
Evet. Haksızlığa karşı çünkü ses çıkartır.
İlk Bayhan kavga edermiş, düşünsene Bayhan'ın sesi çıkarmış falan.
Bayhan, Bayhan'ın sessizliğiyle kavga edeceğini düşünüyorum.
Vay bakalım.
Tabii. O böyle kaşıyla gözüyle gibi. Yani buradaki psikolojik destek çok önemli. Yani tabii kurallara göre de şampiyonluğu olabilir.
Ters köşe değil mi?
Büyük ters köşeler. Göreceğiz. Daha çok konuşacağımız isim var. Önümüzdeki günlerde daha da netleştikçe söyleriz. iki üç ay kalırsam da şampiyon ilan edeceğim kendimi diyor.
İki üç ay değil bak bir ay kalırsan benim gönlümün şampiyonusun Dilan, o kadar.
Dilan, bir ay o kadar mı diyorsun? Ben kalır gibi geliyor bana. üç ay minimum.
Ya.
Ben üç ay kalacak Dilan bence. <laughs> Selen'den emin değilim, yalan yok.
Ya Selen zaten o kadar tatlı bir dille söylüyor. Herkes beni gülmek için izleyecek diyor ve onun enerjisi bana çok geçti yani.
Ben çok istiyorum. Ben direkt söylüyorum, Selen'i kaos için izleyeceğim.
Selen'i ben gülmek için izleyeceğim.
<laughs> Kaos için. Çünkü o da dayanamıyor.
Evet.
Dayanamaz. Yani mümkün değil, durduramaz kendini.
Hatırlamıyor musun? Sevda bizim yayındayken Selen'le ilgili bir şey oldu. Hiç mesela anladın mı? Hani tedirgin de olmadı, direkt yayına bağlan, tak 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 yanıtlarını verdi.
Evet. İlk günlerde hepsi birbiriyle çiçek böcek, çok iyiyiz. Her şey çok yolunda. Ay buradaki deniz de çok güzel, ağaçlar da çok güzel. Ay kum bembeyaz. Üçüncü gün gruplaşmalar, dördüncü gün kavgalar, beşinci gün sen bana bunu yaptın, altıncı gün bu yani.
Tabii. En iyi kim kimle anlaşacak acaba? Yani arkadaş böyle hani yakın birilerini belleyecekler belli ki.
Bakacağız. Tabii. Yakın hissettiklerinle daha çok vakit geçiriyorsun.
Evet.
Ya şöyle düşün, tatile gidiyoruz iki gün. Hani yirmi dört saat bir arada geçirince bazen diyorsun ki evime döneyim.
Ben tatile sevmediğim insanla gidemem. Mümkün değil.
Mümkün değil.
Kimse de beni zorlayamaz mesela. Hele tekne seyahati, baş başa kalabileceğin. Bak net yemin ediyorum sana, acayip böyle hani anında dönmek isterim.
Mümkün değil.
O mesela arkadaş anlayışı.
Aynen.
Gittin, anlaşabildin. Tamam, o senin hayatındadır.
Aynen.
Şimdi onların da <laughs> öyle bir şey bekle.
<laughs> Hepsi arkadaş.
Tekneden daha beter bir ortam, baş başalar.
Bir de canım yani şöyle düşün, senin karnın tok, sırtın pek, kıyafetin üstünde, yiyorsun, rahatsın, huzurlusun, tatildesin mantığındasın.
Tabii. Sürekli bir şey geliyor, yiyorsun. Bir de yemek de yok.
Burada o da yok. Bir de yarışmalara gidiyorsun, geliyorsun, parkurlarda yarışıyorsun, düdük çalıyor. Ee, sonuçta yenilme psikolojisini yönetmek çok zor bir şey.
Tabii ki.
Bir çıktın parkura yenildin, iki çıktın yenildin, üç yenildin.
Ay sürekli yeniliyorsan zaten ekip arkadaşlarını bir suçlamaya başlarsın senin yüzünden diye.
Dördüncü de var ya. Tabii sizin yüzünüzden oldu. Yandan çok konuşuyorsunuz. Bench'ten bana bağırmayın. Sen yanlış taktik verdin. Sen niye onunla eşleştin? Sen genelde zayıfı alıyorsun. Ben sana kavgaları söyleyeyim.
Demek ki bizden olmazmış.
Oluyor. Yok bak var. Sen de imkansız.
<gasps> Söyle.
Şimdi söyleyeyim mi Yaşar iddianı?
Yaş, Yaşar'ın iddiası yönetmenimizin.
Söylüyorum vallahi. Yönetmenimiz ki o da senelerdir zaten T V sekizde ve hani çok iyi bir Survivor izleyicisi, iddiasını söylüyorum.
Aa, bu arada Selen Görgüzel'in çok iyi arkadaşı.
O da doğru.
Tabii.
Doğru ve Dilan'ı da tanıyor musun Yaşar? Tanımıyormuş. Selen'i tanıyor. Diyor ki ilk hafta diyor, daha ilk hafta adaya inecekler. Yedinci gün tamamlanmadan o ikiliyi diyor birbirine girmiş görürüz.
Şaşırtın bizi. Çok iyi arkadaş olun. <laughs>
Sence im- yüzde kaç imkan?
Ya Selen'le anlaşması çok kolay.
Ama işte şartlar şartlar normal İstanbul'da bir alışveriş merkezinde değiller şartlar.
Şartlar ama işte. Ya öyle de gerçekten bak Selen çok kolay bir kız anlaşması.
Hmm.
Selen'in kıskançlığı yoktur. Selen'in hani böyle e, üstten bakması yoktur.
Özgüveni yüksek demek.
Özgüveni de yüksek. Komik de bir kız. Ben olsam mesela orada direkt Selen'le çok yakın arkadaş olurum. Beni eğlendirir bir de.
Öyle mi?
Enerjisi yüksek.
Ben burada ağırladığımız kadar tanıyorum. Senin kadar tanımıyorum.
Ben çok eski tanıyorum.
O yüzden daha rahat yorum yapıyorsun.
Ah Selen ne kadındır.
Bakalım göreceğiz.
Kapılarında serenatlar okunan kadındır o.
Allah Allah.
Tabii anlattım ya yayında.
Tamam da bir daha anlat.
Ee, Selen benim komşumdu Görgüzel.
Hı.
O zaman işte ben de kaç yaşındaydım? on altı on yedi.
Selen o zaman kaç yaşındaydı?
Selen'in, Selen kaç doğumlu? Baksanıza bir.
Yani yetmiş altıdır maksimum gibi geliyor bana.
Merak ettim.
yetmiş altı doğumludur.
Daha kaç yaşında?
Kaç çıktı çok merak ettim.
O kadar da kaç? kırk altı.
kırk altı.
Benden bir yaş küçük o zaman.
Ha.
Ben kırk yedi yaşındayım. Biz aynı komşuyuz, tamam mı Selen'le? Ve e, bir gün bir gürültüler falan filan, serenat.
Tamam.
Kemancı bildiğin.
Keman Memanlı.
Tabii tabii keman meman çalınıyor.
Oh.
Evlenme teklifi. Tabii. E, ve hani bayağı büyük bir, yani büyük derken hani çok adı duyulmuş bir playboy. Birçok insanla adı çıkmış. İşte zaman geçti diye söylüyorum. Tuğba Ünsal'la falan filan böyle her yerde manşet olmuş bir isim düşün.
Hı.
Ve popüler bir çocuk.
E
Çocuk e, gitti evlenme teklif etti. Bizim Saftirik'te <laughs> kabul etti.
ne yaptı? Ben bunu dinledim mi daha önce ya?
Dinledin tabii, dinledin.
Vallahi unutmuşum.
Çok çok uğraştı ama Selen'in peşinden çok koştu çocuk yani.
E? Ha.
Ee, isim vermeyeyim.
Tamam, sonra söyle bana.
On, evet tamam. Ve sonra e, kızları da hatta e, o beyefendiden oldu, babası.
Ee, kız yani çok iyi bir baba değil. Çok iyi bir koca da olmadı.
Şu an hatırladım.
Ayrıldılar ve Selen tek başına e, maddi varlığı e, iyi olmasına rağmen erkek tarafın kendi başına ayakları üzerinde hiç karşı taraftan beklentisi vardı ama beklentiye karşılık bulamadı. Hiçbir zaman tabii ki çocuğu ortak yapıyorlar. Tek başına büyüttü kızını ve kızı çok güzel, sanatla çok ilgili. Londra'ya sürekli gidip geliyor. Çok güzel kendini yetiştirmiş güzeller güzeli de bir kızı var.
Bir kadın bu kadar zorluklarla tek başına göğüs germeyi başardıysa ki bundan sonrası hayatı ona daha güzellikleri getirsin, o ayrı.
Evet.
Bu yarışmanın var ya tozunu attırır.
Tam bir Survivor aslında.
Evet, hayatı öyleymiş zaten.
Sadece biraz spor.
<laughs> Atış atış.
<laughs>
Selen atış çalış. Son böyle atış bak, geçen sezonları izle, böyle atmalı var, şöyle var. Ne bileyim bir şeyler var, bir sürü seçenek var.
Evet.
Ne olur hepsini izle, atış çalış. Ne kadar hızlı olduğun önemli değil.
Evet.
Sonuca varıp varmadığın önemli. Buradan Survivor taktiklerimizi <laughs> bitirdiğimize göre.
Taktiklerimizi verdiysek geçebiliriz.
Yok ama çalışıyor. Belli ki heyecanlı. Biz de en az onun kadar heyecanlıyız.
Evet.
Bakalım. Şimdi geçiyoruz Melis Sezen'e. Duruyor duruyor. Bir şey yapıyor. Kendinden bahsettiriyor.
Dans mı etmiş yine?
Yani eski bir video da var. Aslında onu da verebiliriz birazdan. Cansız Mankenle videosu da çok konuşulmuştu biliyorsun. Ağaçlandırma seferberliğine katıldı. Çok güzel bir etkinlikti bu. İzmir'de ünlü isimler katıldı. Birçok isim katıldı. Türkiye Ağaçlandırma Seferberliği'nin etkinliğindeydi. Elleriyle fidan dikti diye her yerde var. Ee, gayet sakin, düzgün, mutlu duruyor.
Özel hayatında çok fazla makyaj yapmayan, yazın gerçekten ciğerlerimiz yandı. Sadece İzmir'de değil, e, tüm Türkiye'de maalesef e, her dakika bir haber alıyorduk. Şurada yangın var, burada yangın var. O yüzden bu seferberlikler çok önemli, çok kıymetli.
Evet.
E, hep de olsun inşallah. Melis'e de tebrik ediyoruz.
Melis kendi özel hayatında senin dediğin gibi hiç öyle çok makyaj yapayım, aman saçım başım çok havalı olsun, son moda kıyafetler giyeyim derdinde olan bir kadın değil. Yani gerçi çok doğal.
Doğal bir kız.
Buraya da etkinliğe giderken gidip de etek gömlek giyecek değil tabii ki. Oraya uygun bir şekilde giyinmiş.
Herhalde.
Çok kendi halinde pozitif, neşesini yansıtıyor. Hiç makyaj yok ama mesela yüzünde.
Hayatında kimse yok mu acaba hala? Hiç haberi almıyoruz bak.
O bana çok garip geliyor biliyor musun? Bence ya güzel gizlemeyi başarıyor ya da elini eteğini çekti.
Ben şuna inanıyorum.
Bilmiyorum.
Gizlemek istedin mi gizlersin.
Kesinlikle katılıyorum.
Popüler mekanlara gitme.
Bitti.
Dün bak e, haberler de verdik işte. Çok gezince mutlaka adın çıkıyor.
Ve denk geliyorsun birilerine.
Mutlaka. Evet.
Orada bir bakışıyorsun, sağdaki soldaki görüyor, onun adın çıkıyor. Bu kadar net.
Aynen.
Ya ilişkiye başlama aşamasında bile haber olmayı başaranlar var biliyorsun. Yani başla heh, yani evet, daha ilk yemek.
Başlama e, e, Blok üçle Cemre Baysel ilk yemeğe çıktıklarında patladılar.
Orada başka şeyler olduğunu sen söylemiştin ya, hani kendimi acaba servis ettirdi falan diye. O hep soru işareti kaldı bana.
Onu e, Cemre'nin menajeri söyledi. Blok üç için söyledi.
Hmm.
E, Blok üç o fotoğrafı servis etmiş güya ve bundan çok rahatsızlık duymuşlar. Hatta bununla ilgili aramızda bir şey yok diye bir açıklama yapmasını istemişler Blok üçten. Ama Blok üç yapmamış.
O da gelmedi. Hoşuna gitti çünkü.
Sonrasında da evet Cemre ile ilgili biz haberleri verdiğimizde e, Cemre yine teklif ediyor menajeri Blok üçe yalanla diye. Yine yalanlanmıyor. Cemre kendi sayfasından paylaşıyor sonra. Ama e, bir şeyler yaşandı mı yaşanmadı mı muamma. Denediler belli ki çünkü baş başa bir yemek yeniyor.
Orada kaldı.
Ama hepimizin başına gelebilecek bir şey bu.
Tabii tabii. Mert Ramazan Demir'in de hala muamma olan bir konusu vardı mesela.
Evet, evet.
Geçen gün verdik. Bir gece kulübü çıkışında bir hanımefendinin ismini hatırlamıyorum şu an. Neredesin aşkım, niye beni burada bıraktın diye hani yüksek sesle konuşmasına hepimiz tanık olmuştuk. Ama Mert Ramazan Demir bu konuya ve artı Afra Saraçoğlu'na ve artı <laughs> artı artı çok var yeni projelere neler söyledi?
Evet. Artı yeni projeler.
Gel konuma, gel konuşalım özel açıklamalarını hadi izleyelim.